Merhaba dostlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Benim ismim Onur ve ben bu hikayeyi sizin kanalınızdan dinleyen herkese anlatmak istedim. 2006 yılının Mart ayında Kars ilinde diğerlerine hiç benzemeyen bir soğuk vardı. Dedem yeni vefat etmiş ve biz hala yasını kaldıramamıştık. Misafirler gelip gitmeye devam ediyor, evdeki kalabalık bir türlü son bulmuyordu. Akşam olunca buralarda herkes saat 9 gibi yatar ve köy tam bir sessizliğe bürünürdü. Misafirler dağılınca biz de yorgunluktan halimiz kalmadığı için yatmaya karar verdik. Ben dini inançları yüksek bir insandım. Namazlarımı kılar, ibadetlerimi eksiksiz yerine getirmeye çalışırdım. O gün evimiz normal zamanlara göre biraz daha kalabalık olunca dedemin uyuduğu odada yatmak bana düştü. Biraz tedirgin olmadım değil ama maneviyatıma çok güveniyordum. Yatmadan önce abdestimi aldım ve Kur'an'ımı okuduktan sonra odaya girdim. Fakat bundan sonrası için hikaye yeniden başlıyordu. Kapıyı açıp içeri 2 ya da 3 adım atmıştım ki evimizin sıcak olduğunu bildiğim halde inanılmaz bir ürperti sardı bedenimi. İlk başlarda anlam verememiştim. Ama daha sonra içimdeki ürpertinin yaşadığımız duygu yoğunluğundan olabileceğini düşünerek yatağıma uzandım. Uykuya dalmam biraz zorda olsa bunu başarmış ve hatırladığım kadarıyla saat 11 gibi uyumuştum. Rüyalara ve tabirlerine çok inanmam ama hatırladığım kadarıyla uykumun ortasında kalbimin üstünde inanılmaz bir ağırlık hissettim. Nefes almam güçleşince gözlerimi açtığımda dedemin silüeti tam karşımda ve tüm gücüyle eliyle kalbimin tam üstüne bastırıp anlam veremediğim ve daha önce hiç duymadığım sözcüklerle bana bağırıyordu. Dedemin söylediklerini anlayamıyor ve büyük bir korkuyla ayağa kalkıp tüm gücümle o odadan uzaklaşmak istiyordum. Ama bu hiç mümkün olmadı. Bu zaman zarfında dedem bana duyabildiğim kadarıyla yanlış Yanlış yerdeyim, yanlış yerdeyim deyip duruyor. Ve eliyle yattığım oda camının tam karşısına denk gelen mezarlığı gösteriyordu. Gece saat 2:30 gibi uyanabildim. Soğuk terler alnımdan adeta boşalırcasına akıyor. Ellerim titriyor ve korkudan kaskatı olduğumu hissediyordum. O saatten sonra sabaha kadar uyuyamadım ve evimizin avlusunda adeta çılgınlar gibi dolanıyordum. Sabah olduğunda babama bu durumu anlatmak istedim çünkü içimde hep bir düşünce oldu. Babama yaşadığım durumu anlatınca çok evham yaptığımı, yaşanılan duygusal durumun aklıma yansıdığını söyledi ve beni geçiştirdi. O gün uykusuzluğun ve yorgunluğun vermiş olduğu durumdan dolayı ikindi zamanı tekrar bir köşede uykuya dalmıştım. Teyzem yavaşça omzuma dokunup kardeşimin odasında uyumam gerektiğini, misafirlerin beni bu şekilde görmemesi gerektiğini söyledi. Homurdanarak da olsa bu teklifi kabul ettim ve kardeşimin odasına girerek tekrar uyumaya devam ettim. Çok geçmedi, aynı kalp ağrısını tekrar hissedip gözlerimi açtığımda dedemin silüeti bana bakarak tekrar aynı cümleleri söyledi. Ama bu yaşadığım durum çok uzun sürmeden uyandım. Gece olduğu gibi terden sırılsıklam olmuştum. Bu sefer kardeşime seslendim ve bana misafirlere çaktırmadan annemi çağırmasını söyledim. Annem odaya yanıma geldiğinde ağlamaklı bir durumda gece ve şimdi yaşadıklarımı anlattım. Annemin göz bebekleri kocaman olmuş, beni dinlerken kaskatı kesilmişti. Annemi kendisine getirerek bana anlatmadığı bir durumun olup olmadığını söylediğimde, annemden almış olduğum cevap beni hem çok korkutmuş hem de çok üzmüştü. Dedem 2003 yılında eşini yani nenemi kaybettikten sonra hep mezarlığa doğru döner ve mezarlıkla konuşurdu. Bahçemizle mezarlığın arasından bir akarsu geçer ve dedem her perşembe bu akan suda abdest almaya çalışır, kendince abdest aldıktan sonra o sudan geçerek mezarlığa girer, orada nenemin mezarını ziyaret ettikten sonra normal köy yolundan çıkar ve evimize geri gelirdi. Biz de dedemden korktuğumuz için bu yaptığı hareketlere anlam veremez ve soramazdık. Dedem artık vefatına yakın bir zamanda annemi yanına çağırıp ölürsem beni eşimin yanına gömün demiş. Annem de nenemin yatmış olduğu mezarın etrafının dolu olduğunu, kendisinin hemen birazcık ileride aile kabristanımızın olduğunu, nenemin vasiyetinden dolayı o tarafa gömüldüğünü söylese de dedem buna inanmamış ve anneme kızmış.
Dedemin vefatından sonra aile kabristanına gömdüğümüz için son 2 gündür annemin ve benim rüyalarımıza girerek bu durumdan şikayetçi olduğunu dile getirmiş. Tüm bu konuşmalardan sonra annem ve ben hemen köyün imamı Cafer abiye gittik ve durumu bir kez de ona anlattık. Cafer abi anneme çok kızsa da merhumun vücudu henüz tamdır. Hep birlikte çıkaralım ve onun size bahsetmiş olduğu yere defnedelim dedi. Bu konuşmanın ortasında babam yanımıza geldi ve konuştuklarımıza kulak kabarttığını ama bu durumun köylülerce çok ayıplanacağı için kendince doğru olmadığını bizlere söylese de annem de gece benimle yaşadığı durumun aynı olmasını söyleyince babamın bu durumu kabul ettiğini ve akşam ezanından sonra Cafer abiyle birlikte gidip mezarın yerini değiştireceklerini ve köylüye de bu durumu anlatacaklarını söyleyip oradan Cafer abiyle birlikte ayrıldılar. Akşam ezanı okundu ve bizler cemaatle birlikte namaz kıldık. Bize katılmak isteyenlerle birlikte mezarlığa gittik. Cafer abi dua ederek başladı ve ilk kazmayı o vurdu. Daha sonra babam ve yardıma gelen köylülerle birlikte dedemin vücuduna ulaşınca ben ister istemez kefenden açık kalan yüzüne baktığımda gece yaşadığım aynı duyguyu tekrar yaşadım. Belki inanılmaz bir durum ama dedem resmen gülüyordu. Belki de ben böyle görüyordum. Dedemi yeni yerine defnettikten sonra eve döndük ve ben bu sefer kendimce vicdan rahatlığıyla dedemin odasında uyudum. O günün üstünden tam 18 yıl geçti ve yattığı yerde huzurlu olacak ki dedem beni bir daha hiç korkutmadı.